Gramer kitaplarından, işte kelime notlarından, listelerden, defterlerden. Yani söylediğiniz gibi anlıyorum ama konuşamıyorum artık çok meşhur bir cümle oldu. Evet, tam olarak da bu, gerçekten de anlıyoruz ama konuşamıyoruz. Belki bu durum hani kişinin kendiyle alakalıdır ya da işte yaşıyla, zekasıyla işte ya da dil yeteneğiyle alakalı bir durum değil hocam. Sorun yöntem. Neden? Çünkü İngilizce öğrenirken bize şunu öğretiyorlar. Önce kural, sonra test. Yani işte artık zaman kalırsa en son belki konuşma ama gerçek hayatta bunun tam tersi işlediğinden dolayı ne yazık ki biz birazcık e, bu konuda geç kalmış olabiliyoruz. Ya da zorlanıyoruz diyelim daha doğrusu. Geç kalmış kelimesi tam da karşılamadı. <laughs> Hocam şunu söyleyebiliriz. Aksan evet önemlidir. Ama şöyle diyeyim, Türkiye'de mesela İngilizce öğrenenlerin büyük çoğunluğu İngiliz İngilizcesi öğreniyor. Avrupa bölgesi olarak genellikle bu şekilde. Şimdi hocam aksanım ne olacak? Hangi aksanı seçmeliyim diye <laughs> soru soruyorlar. Şimdi bir dakika, burada my name is demeden Shakespeare modunu açmanın bir anlamı yok. Gerçekçi olmak lazım. Şimdi aksan bir amaç değildir, sonuçtur. Yani şunu söyleyelim. Evet, bir aksanı seçebilirsin ama sizin işinize göre, bulunduğunuz yere göre, konuşma tarzınıza göre, izlediğiniz diziye göre vesaire vesaire, yaşayacağınız yere göre değişebilir. Beyin tutarlılığı sever hocam. Amerikan İngilizcesini seçtiysen dizilerini Amerikan, yani Amerikan dizileri ise kelimelerin Amerikan olsun, telaffuzunu ona göre yap. Ya beyin şunu söylüyor. Bir dakika ya, hangisi doğruydu karmaşıklığına e, gerek olmadığını düşünüyorum. Bu yüzden hangi kişiye göre değişiyor ve hangisine daha yatkınlığı varsa aksan olarak bu seçilebilir bence. Dizilerde duyulan İngilizce mi yoksa kitaplarda yazılan İngilizce mi? Hangisi gerçek? Şimdi bu kişiye göre değişir. Ben e, akademik çalışmalar yaptığımdan dolayı benim için kitaplarda, makalelerde yazılan İngilizce birazcık daha <laughs> ön planda. Ama günlük hayatta tabii ki dizilerde, YouTube'da, işte sokak dilinde geçen işte slang diyebiliriz. Bunlar daha önemli. You know, kind of, actually, chill. Ya bunlar insan insanı birazcık daha e, gerçek yapıyor. Yani gerçek dili insanlaştırıyor. Bu yüzden e, benim açımdan her ne kadar kitap dili olsa da gerçek hayatta tabii ki de e, dizilerde geçen dilin daha geçerli olduğunu düşünüyorum. E, bakalım. <laughs> İkisini ortada hibrit kullanmaya çalışıyorum diyebilirim. Hocam beyin gereksiz kelimelerden kurtulma niyetinde. Yani sen bir an önce bundan kurtul. Bunu çok net olarak söylüyorum. Yani hiç kullanmadığınız kelimeleri ezberlemeye ilk aşamada gerçekten gerek yok. Yani crocodile, timsah kaç kere kullanıyorsun? Ya, ya da ne diyelim hippopotamus, su aygırı. Yani günde kaç kere hippopotamus diyorsun ki? Ya ben sıfır, hiç söylemiyorum, bilmiyorum. Bayağıdır hiç kullanmadım hatta. Yani şu an müsait değilimi öğrenebilirsin. Ben buna katılmıyorum demeyi öğrenebilirsin. Yani daha hızlı reaksiyon verebileceğin şeyler. Mesela I'm not available right now. Ya da işte I'm a bit busy at uh, the moment. Now uh, is not a good time for me. Ya da işte I don't care. Ya da I don't agree. I don't really agree with that. I see your point, but I don't agree gibi.
Ya da işte biraz daha zamana ihtiyacınız vardır. Zamana ihtiyacım var demeniz gerekir. I need some time. I need a bit more time. Let me think about it. Ya da işte bir şeyden rahatsız oldunuz, bu beni rahatsız ediyor demek istiyorsunuz. It makes me uncomfortable. I'm not comfortable with this. Bu tarzda, this is bothering me. Ya bu tarzda birazcık da hani kelime, e, yani kullanabileceğiniz kelimeler ve kullanabileceğiniz phrase'ler, chunk'ları öğrenmek birazcık daha mantıklı geliyor. Ya benim fikrim açıkçası yani İngilizce konuşmak demek gereksiz kelimeleri yani böyle Aa, ben bunu biliyorum şovunu yapmak demek değil. Bence İngilizceyi hayata, e, hayatına göre seçmezsen ya beyin onu çöpe atabilir. Gereksiz kelimeleri e, goodbye diyebilir diye düşünüyorum. Hocam bir de teknoloji konusunda şunu söylemek istiyorum, ya eklemek istiyorum. Yani teknolojiyi kullanmıyorsan kendine biraz haksızlık ediyorsun. Yani bak bunu gerçekten ciddiye almak gerekir. Bugün İngilizce öğrenip konuşamamak imkansız değil. Ama teknolojiyi kullanmıyorsan birazcık daha zamanından çalıyor olabilirsin. İşte yapay zekayı kullanmayı öneriyoruz. Nasıl? Doğru teknik, doğru araçlarla. Yani seni düzeltiyor, dinliyor, dalga geçmiyor. Yani günde beş dakika buna ayırabilirsin. Telefona bir sesli not bırakabilirsin. İşte ya da ya teknolojiyi de boş verdim. Aynada kendi kendine konuşabilirsin. Bu şekilde yani teknolojik araçları kullanmanın ben şu anda iki bin yirmi altı yılında çok yararlı olduğunu ve zamandan tasarruf ettirebilecek araçlar olduğunu düşünüyorum. Şahsi fikrim bu. Hata yapma korkusu zaten herkesin korkulu rüyası. İşte şimdi ilk günden konuştuğunda bu iyi olmayacak. Yani berbat olacak demeyeyim de yani bunu kabul et, birazcık iyi olmayacak. Ama şöyle düşün, yani ilk konuşmaların elbette ne olacak? Dağınık olacak. Yani çoğunlukla yanlış olacak. Gramer yapın belki çok iyi olmayacak düşündüğün kadar. Hatta bazen çok saçma olacak. Peki bu iyi bir şey mi? Evet hocam, bu iyi bir şey. Çünkü konuşmak, şöyle düşünelim, bisiklet sürmek gibi, araba sürmek gibi. Yani sen bisiklet sürerken düşe kalka öğrendin belki. Yani sen kitap okuyarak bisiklet öğrenildiğini gördün ya da arabanın işte aldığınızda ne veriyorlar bize? İşte, e, arabanın işte içinde bir kılavuz oluyor. Ya onu kul-, okuyarak araba kullanmayı öğrenebiliyor musunuz? Hayır, düşe kalka öğreniyorsunuz. Arabayı süre süre öğreniyorsunuz ya da bir şeyi, e, yapa yapa öğreniyorsunuz. Hata yapman demek öğrenmeye başlaman demek. Bu süreç demek. Hata yapmıyorsan yani öğrenmiyorsun hocam. Çok verimli öğrenmiyorsun daha doğrusu. Bu yüzden hata yapmaktan korkma. İnsanların ne düşündüğü de çok önemli değil. Herkes günün sonunda herkes kendi yoluna bakıyor. Bu şekilde diyebilirim bu soruya. Ee, hocam burada konuşurken kural öğrenmek akıcılığı arttırır mı? Ee, ben akıcılığı kurallarla, yapılarla öğrenebileceğini, yani akıcılığı artırabileceğini şahsi fikrim tabii ki, e, diğer, e, dil öğretenler, çok daha profesyonel olanlar farklı düşünebilir. Bilimsel yolunu bilmiyorum ama ben kurallarla öğrenmenin çok da, e, hızlı şekilde olacağını düşünmüyorum. Evet, dilin bir yapısı var ve bu dilin yapısını öğrenmek tabii ki spesifik olarak gerçekten çok önemlidir. Ama, e, gramerle evet barışmak çok önemli ama gramere teslim olmak, kurallara teslim olmak ben bana çok gerçekçi gelmiyor. Gramer bizim işte bir düşmanımız değil, bir patronumuz değil. Ama konuşmadan önce kuralı düşünmek, yani o beyin konuşamaz hocam. Ben bunun bu şekilde olduğunu düşünmüyorum. Yani özellikle yani önce konuş sonra düzelt. Yani bebek mantığı. Bebek nasıl sizi taklit ederek öğreniyor. Bu da bir shadowing tekniği aslında. Yani kimse senden akademik anlamda makale yazar gibi kuralları öğrenmeni istemiyor konuşurken. Yani iletişim kurman çok daha önemli.
Ee, yanlış yapıldığında insanlar mı daha çok yargılıyor yoksa insanın kendi mi kendini daha çok yargılıyor? Hocam buna e, mükemmelliyetçilik yani konuşamama hastalığı diyebiliriz. Yanlış yaparsam rezil olur muyum? İşte hocam etrafımıza bir dönüp bakalım. Herkes kendi hayatıyla meşgul. Kimse senin İngilizcene jürilik yapmıyor. Yani İngilizcenin bir karakter testi olduğunu ya da bir zeka ölçüm testi olduğunu düşünmüyorum. E, kullanırsan açılır, kullanmazsan da kilitlenecek bir şeydir. İnsanlar, e, ben öncelikle insanın kendi kendinin yargıcı olduğunu düşünüyorum. Çünkü seni o psikolojiye sokan evet orası. E, toplumsal baskı, işte yanlış yaparsam e, benimle dalga geçerler, bir şey söylersem hoca kızar ya da işte kaç kere, yani bir defada öğrenmiyorsun, belki beş defada öğreniyorsun. Çünkü yani günlük hayatta e, bütün hayatın İngilizceden oluşmuyor. Yani hayat sosyal bir şey ve içinde birçok iyiliği, kötülüğü, olumlu yönü, olumsuz yönü barındıran bir şey. Bundan dolayı tek derdin de o değil. Ondan dolayı dikkat dağınıklığı yaşıyor olabilirsin. Yani öğrenme hızın belki kimisininki birdir, kimisininki on beştir. Toplum seni yargılar mı, yargılamaz mı? Veya işte birileri seninle dalga geçer mi, geçmez mi? Yani bunu düşünen de sensin. Ve onun dalga geçip geçmemesi senin hayatına ne kadar bir yer ediniyor? Yani onun düşünceleri seni gerçekten spesifik anlamda, anlamda ayakta tutan şeyler mi? Yani senin yaşama amacın onun ne düşündüğü mü? Değil. O yüzden insanların ne dediği çok da yani umursanacak bir şey değil. Ama insanın kendi kendine yargıcı olması çok daha büyük bir problem bence. İşte yapabilecek miyim, yapamayacak mıyım, konuşamayacağım, kaç yıldır uğraşıyorum, olmadı, ilerleyemedim, hep aynı seviyede takıldım. Hocam yani aynı seviyede takılmanın e, tekniği senin yapamıyor olman değil, yanlış tekniklerle, yanlış yöntemlerle konuşuyor olman ya da çalışıyor olman veya hiç pratik yapmıyor olman, kafanın başka bir yerde olması ve kelimeleri unutuyor olman olabilir. Ya bu da çok doğal bir şey. Yani insanın doğal sürecinde olan bir şey. Bundan dolayı ben insanın kendi yargıcının olduğunu düşünüyorum ve hiç gerek yok. Herkes kendi hızında, kendi akışında devam edebilir. Doğru teknikle, doğru yöntemlerle kendini geliştirebilir diye düşünüyorum. Başkasının ne dediği de çok umurunuzda olmasın bence. Çünkü herkes kendine dönsün bir baksın diyebiliriz. Bugün sosyal medyada insanlar işte ne biçim konuşuyor, ya konuşması yanlış, işte ya herkes Shakespeare, bir sen değilsin, öyle düşün. Tam onlar Shakespeare olmaya <laughs> devam etsinler. Yani sorsan İngilizce düzeyleri A ikiyi geçmez, konuşamazlar belki ama insanları yargılamayı seviyorlar. Çünkü ya psikolojik bir şey, psikolojik bir durum bu. Yetersiz olan insan yeterliymiş gibi kendisini göstermeyi sever. Ondan dolayı bunlara çok takılmamak lazım diye düşünüyorum.